Herkese selam, ben Resul. Bu videomda size en kolay yoldan nasıl Supercell partneri olursunuz bunu size anlatmaya çalışacağım. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar önce ilk olarak size belli bir abone sayıcı ya da bir takipçi sayısı söyleyecek. Yani ben bunu size kısaca anlatmaya çalışacağım şimdi. Şu an üç tane platformumuz var. Bu platformları kullanıyorsanız ve bu takipçiye ulaştıysanız yani başvuru yapıp Supercell partneri olabilirsiniz, tabii kabul edilirseniz. Öncelikle YouTube'da beş bin aboneniz olması lazım ve bununla birlikte de yani birazcık videolarınızın izlenmesi lazım. Ne diyeyim size, bir videonun en az bin izlenmesi ya da beş yüz falan izlenmesi lazım. Yani ne diyeyim sana, yirmi otuz falan izlenirse kanalın pek aktif olmadığı için sana da partnerlik verilmesi zor olur. Bunun ayrı bir platformu ise Twitch arkadaşlar. Twitch'te üç bin tane e, takipçiniz olması lazım. Eğer ki üç bin takipçiyi karşılıyorsanız ve yayınlarınızda belli bir kitleye hitap ediyorsanız Supercell partneri olabilirsiniz. Ve üçüncü ve en kolay bana göre olan şey TikTok. TikTok'ta yani belli bir keşfet yok. Her videonuz patlayabilir. Öyle bir sistem TikTok, yani biliyorsunuzdur. TikTok için on beş bin takipçi sınırı koymuşlar. Yani çünkü TikTok'un yani çok kolay şekilde takipçi kasılabildiğini biliyorum. Çünkü benim bile şu an üç yüz tane takipçim var. Sadece iki üç tane videomun olmasına rağmen ve hesabı üç yıl önce açmıştım. Yani TikTok'ta takipçi kasmak ve video izlenmesi çok kolay. Yani bu yüzden TikTok'ta kolaylıkla partner olabilirsiniz. Bu TikTok'ta partner olma sistemi de daha yeni oldu. Yaklaşık bir ay içerisinde bu sistem güncellendi ve platformunun içine TikTok katıldı. Yani aranızda elbette ki TikTok kullananlar vardır diye düşünüyorum. Bunun da sizin için bir avantaj olduğunu düşünerek size bu videoyu çekmek istedim. Ee, umarım bu videoyu izleyerek siz de partner olursunuz. Ee, birlikte Supercell'in partnerlik sunucusunda e, konuşur ya da sohbet edebiliriz. Umarım bu videoyu izleyip ondan sonra partner olmuş kişiler olur. Ee, sizi de aramızda görmek isteriz açıkçası. Evet, diyelim ki bu kadar takipçiye ulaştınız ve bunu nereden başvuracağınızı bilmiyorsunuz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz siteye e, tıklayarak buradan giriş yapabilirsiniz. Yani kayıt işleminizi başlatabilirsiniz. Oraya girdiğinizde size belli bir platformunuzun e, linkini isteyecek. Bu linki oraya yapıştırarak kanalınızın onaylanması için e, size mailinizi isteyeceklerdir um-, sanırım. Çünkü ben partner olalı yaklaşık yedi ay falan oldu. Ben hatırlamıyorum. E, oradan sizin mailinizi isteyecekler. Mailinizde bir onay kodu falan gidecektir. E, ve bunu yani partner olabilmeniz için minimum on altı yaşında olmanız lazım. E, böyle de bir kriter var. Bunu da söylemek istedim. Yani çok fazla kriter bulamıyoruz. Yani herkes partner olabilir. Ee, yani çoğunuzun da on altı yaşından büyük ya da yani küçükseniz de yani siz onu ayarlarsınız. Ben şimdi burada söylemeyeyim. O arada yakın bir süreç içerisinde alta bir not yazmışlar. Başka platformlarda da e, partnerliğe açık olacağı söylenmiş. Yani platform derken Her neyse, diyelim ki başvurunuz kabul edildi. Başvurunuz kabul edildiğinde ekranda pardon e, mailinizde böyle bir mesaj göreceksiniz. Bu mesajı gördüyseniz siz artık partnersiniz demektir. Size bir tane Discord sunucusunun linkini atacak. Ee, burada ben ve Brawl Stars'tan tanıyacağınız isimler var. Ne diyeyim size? Zam var, Süleyman Serim var. Yani bu ki, bu kişiler e, sunucuda mevcut ve Supercell'in bütün oyunlarına partner olan kişiler de e, sunucunun içerisinde. Size söylemem gerekirse yani Crying Man var, Jul V G X var. Yani bu kişilerin hepsi orada, yabancı ve Türklerden herkes var. Umarım bu videoyu izleyip siz de katılırsınız aramıza. Şimdi diyelim ki başvurunuz kabul edildi. Şimdi ne olacak? Arkadaşlar üç tane tier sistemimiz var. Yani tier sıralama demek bir ve iki ve üç. Bu sistemler ne mi işe yarıyor? Ben Brawl Stars için konuşacağım şu an. Diğer oyunlarla pek bir alakam yok, oynamıyorum. O yüzden konuşmayacağım. Yani bildiğiniz üzere Brawl Pass bittiğinde Brawl Talk yayınlanıyor. Brawl Talk yayınlandı ise Brawl Talk'un belli bir kısımlarında kostümleri gösterirken bir tane kostüm gösteriyor ve bunu içerik üreticisinin altında şey yazıyor. Hashtag e, giveaway yazıyor. Yani çekiliş diyor. Bunu eğer ki siz ikinci level partnerseniz kostümün çekilişini yapabiliyorsunuz ve sizin mailinize linkler geliyor kostümün. Bunu da paylaşabiliyorsunuz takipçilerinizle. Tabii bir çekiliş yaparak. Şimdi size tier'ları bahsedeyim kısaca. Tier bir arkadaşlar pek hiçbir işe yaramıyor tier bir. Yani kısa ve net tier bir hiçbir işe yaramıyor. Sadece siz yani partner olduğunuzu hissediyorsunuz. Yani ben tier bir iken öyleydim. Bir tek hissediyordum. Tier ikiye gelince işler bir ciddileşiyor. Tier ikiye geçtiğinizde dediğim gibi kostüm çekilişleri yapabiliyorsunuz. Bununla birlikte size önden gelen e, ne diyeyim Brawl Talk'taki detayları daha fazla inceleyebiliyorsunuz. Yani videoları atıyorlar. Mesela ne diyeyim, en son oyuna Hank mi geldi? Şuraya girelim. Oyuna Hank geldi. Bana Hank'in oynayış videosunu atıyorlar. Hank'in kostüm alışını, hani şöyle e, ne diyeyim size, karakter açtığınız böyle dönerek geliyor ya. Onun videolarını atıyorlar. Yani önceden siz takipçinize sunmak için e, bu şekilde ön gösterim oluyorsunuz yani bir nevi ikinci seviyede. Üçüncü seviye ve son seviye kendisi. Üçüncü seviyede ne oluyor diye sorarsanız buradan marketimize girdiğimizde, markete girip en sona doğru geldiğimizde burada bir içerik üreticisi kodu var. Eğer ki ben de mesela tier üç olursam, mesela kod SnezzY diyelim. Buradan SnezzY kodu oluşacak ve bunun nasıl çalışıyor diye sorarsanız mesela burada kırk beş liraya bir tane teklif var, tamam. Bunu aldıysanız ne diyeyim sana, Supercell diyecek ki yüzde beşi sana kar kalacak diyecek. Peki mesela buraya SnezzY yazarsan, yani tanıdık birisini yazayım, ne yazayım? Ee, Onur Bilgi, Onur'du sanırım kodu. Buraya Onur yazdık. Bakın supported Onur diyor. Onur'u destekliyorsunuz diyor. Mesela ben buna kırk beş liralık otuz taşı çektiğimde Yani belli bir meblası Onur abinin e, hesabına gidecek. O para onun olacak. Yani bu da bir nevi bir destek amaçlı bir şey. Tabi siz de eğer ki beni takip edip desteklemeye devam ederseniz benim de burada kod SnezzY olarak e, benim de kodum çıkacaktır. E, desteklerinizi şimdiden bekliyorum. Yani Tier üçte de çok fazla bir şey oluyor mu diye sorarsanız deneme hesabı veriyorlardı eskiden. Şu an veriyorlar mı pek bilmiyorum. Belki veriyorlardı. E, kostümleri önceden siz oynayabiliyorsunuz. Tier ikide size oynayış videoları gösterilirken Tier üçte ise siz oynama hesabı veriliyor diye biliyorum. Oradan kendiniz direkt oynayıp videosunu çekebiliyorsunuz. Yani bu şekilde bir sistem var. Yani sanırım anlatılacak her şey bu kadar. Ee, Supercell partner olma şartları ve partner olduğunuzda olacak şeyler bu şekildeydi. Daha fazla ekleyecek bir şey sanırım şu an aklımda bir şey yok. Ee, video bu şekildeydi. Yani umarım siz de bu videoyu izleyip bu şartları karşıladıysanız e, partner olduktan sonra dediğim gibi Discord'dan e, birbirimizle görüşebiliriz. Siz de anlatabilirsiniz. Mesela ben bu videoyu izlemiştim ve sonradan partner oldum ve sizin aranıza katıldım diyebilirsiniz. E, video bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.